Sen ne zaman gördün benim annemin kafasına göre bizim evimize girip çıktığını?
Mehmet Ali! Evladım hiç evlenmeyip yalnız mı ölmek istiyorsun?
Evet. Üç, iki, Bir.
Merhaba.
Bana şu asistan hekim diye yolladığınız çocuk vardı ya.
Babamla aran nasıl peki?
Çok seviyor beni. Kıt akıllı. Aklı bir karış havada. Evlat olsa seviyoruz hocam.
Ben okulu bırakmaya karar verdim.
Top toplayıcı olacağım. Bir baba evladından umudunu ancak bu kadar kesebilirdi.
Bizim evde çok büyük bir kriz var kızım.
Kerem babam boşanmak mı istiyor?
Daha kötü bir şey oldu. Halısız kaldı.
Konuştun mu annenle?
Biz dedim bu sene yıl dönümümüzü baş başa olalım istiyoruz.
Baş başa mı?
Dik duruşumu hiç bozmadan sert ve kararlı bir dille tıp kongresi yemeği için baş başa Aslı'yla yemeğe gideceğiz de demek istedim.
Ay! Mehmet Ali!
Anne!
İyi Aile Babası üç Aralık Perşembe akşamı Kanal D'de başlıyor.